Go it diyebilirsiniz, continue diyebilirsiniz gelen e, yanıta göre. Ufak birkaç ayarlamamız var. Sağlıklı bir şekilde toplantıyı geçirmekle ilgili. Onları ayarladığımız andan itibaren start vereceğiz. Evet, son bir ayarımız kaldı. Evet, tekrardan herkese merhabalar. Ee, ufak bazı hatırlatmalar yapacağız. Dijital bir ortamda yayın yapıyoruz. Eğer ortamınız müsait değilse kamerayı açmamanızı tavsiye ediyoruz. Malum hepinizi, hepimizi görüyoruz. Ee, mikrofonlar kapalı. Ee, aklınıza gelecek soruları nereden ileteceksiniz belki, peki bize? Direkt chat bölümünden, ekrana dokunduğunuzda chat diye bir kısım var. Oradan yazıp iletebilirsiniz. Bununla ilgili de bir on dakika beklemenizi tavsiye ederim. Neden on dakika diyeceksiniz? Çünkü işi ben size zaten on on beş dakika içerisinde anlatmış olacağım kısmet olursa. Ee, peki ne kadar sürecek program? İlk bilgilendirmesi bir on on beş dakika civarında sürecek. Daha sonra e, örnek mağazalardan, arka panelden bazı e, bilgilendirmeler yapacağız. Örnekler göstereceğiz. Nasıl bir altyapıya sahibiz, e, senin nasıl bir imkanlar sunuyoruz. Bunu göreceğiz birlikte. Daha sonra tabii e, süreyi belirleyecek olan sizin e, sorularınız olacak. O sorularınızı da cevaplandırdıktan sonra maksimum on buçukta toplantımızı e, tamamlamayı düşünüyoruz kısmet olursa. Evet. Şimdi startımızı verelim. Ben kendimi tanıtayım isterseniz. İsmim Ali Işık. Dinleyeceğiniz projenin kurucu ortaklarından biriyim. İşletme mezunuyum ve yaklaşık otuz yıllık da ticaretle uğraşıyorum. Hangi sektörde derseniz bilgisayar ve bilişim sektöründe bir otuz yıllık ticari geçmişe sahibim. Evet, bugün Mağazan Olsun'un stoksuz ticaretini konuşacağız. Yani bir bireyin şirket kurmadan, herhangi bir ürüne sahip olmadan ve ürüne para bağlamadan nasıl para kazanabileceği, nasıl bir e-ticaret yapabileceği ile ilgili bilgilendirme yapmış olacağız size değerli misafirler. Onun öncesinde Mağazan Olsun'u bir tanımlayayım ben isterseniz size. Çünkü kafalardaki karışıklığı baştan bir yok edelim. Mağazan olsun nokta com, işletmelerin ve bireylerin e-ticaret yapmalarını mümkün kılan bir altyapı. Yani biz bir yazılım şirketiyiz. Mağazan olsun nokta com'un kendisinin herhangi bir ürünü yok değerli misafirler. Veya mağazan olsun nokta com herhangi bildiğiniz klasik e, Amazon nokta com gibi, Trendyol gibi, N on bir gibi bir pazar yeri de değil. Farklı bir format, farklı bir pazar yeri. Nasıl olduğunu toplantı içerisinde hakim olacaksınız. Peki bu hatırlatmaları neden yapıyorum? Çünkü e-ticaret deyince belli kalıplarda düşünebiliyoruz ve o kalıplarla gelebiliyoruz. Onun dışında bir yapı nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz ister, e, birlikte. Evet. Peki bugün bahsedeceğimiz konu ne? Bugün bahsedeceğimiz konu stoksuz e-ticaret. Ee, ekranda da görüldüğü gibi e, bireylerin bir online mağaza açarak üreticilerin malını tüketiciye satarak da bu aracılık hizmetinden para kazandıkları bir iş yöntemi, e, iş e, modeli. Ve dünyada da çok hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. İşte bazen duyuyorsunuzdur dropshipping falan vesaire diye. Aslında bunların hepsinin ana mantığındaki olay ürün sahibi olmadan ticaret yapmaktan geçiyor. Stoksuz ticaret modeli dediğimizde aynen böyle bir model.
Mağazan Olsun nasıl bir model ortaya çıkarmış vaziyette? Bunu şimdi ilerleyen slaytlarda göreceğiz. Ama size küçücük bir video seyretmek, seyrettirmek istiyorum derken herkesten özür diliyorum ve video ile ilgili, videoyu yeni başladığımız için ayarı sağlamam lazım ki siz sesleri sağlıklı bir şekilde duyabilirsiniz. O sırada da herkes aslında vakit kazanmış oldu geç katılanlar. Evet, ayarlarımı yapıp hemen başlıyorum değerli misafirler. Evet, direkt bunu da kaldırdım. Direkt bunu da kaldırdığım andan itibaren burada abi ekrana görüntü
Geldi geldi.
e, ama şey gözüküyor siz hala burada.
Bir siyahlık görüyoruz evet sağ tarafta.
Evet, şunu da kaldırırsam bitecek. Evet. Tamam, okey. Tamam, Stoksuz pardon, herkesten özür diliyorum bunun için tekrar. Kusura bakmayın. Video seyrettireceğim için bu videoyu yeni ekledik programlara. Stoksuz E-ticaret bir online mağaza aracılığıyla üreticinin malını tüketiciye ulaştırarak bu işlemden para kazanma diyebiliriz. İşte dünyada da dropshipping vesaire diyoruz. Peki, e, stoksuz e-ticaret yapmak olsun, e-ticaret yapmak olsun bazı gereksinimlere ihtiyaç var. Ekranda böyle bu şekilde gözüküyor ama e-ticaret yapmak için nelere ihtiyaç var? İsterseniz onları bir konuşalım, bir onları bir e, bakalım. Bunun için size bir video hazırladık ve biz nasıl bir model sunuyoruz? Bunları konuşacağız. otuz saniyelik, kırk saniyelik bir video seyrettireceğim şimdi size. Beraber bunu seyredelim değerli misafirler.
E-ticaret yapacağım ama nereden nasıl başlayacağımı bilemiyorum mu diyorsunuz? Şirket nasıl kurulur? Ürünü nereden bulacağım? Ürün için ne kadar sermaye gerekir? Tahsilat, fatura, kargo, iade, muhasebe süreçleri nasıl yapılır? Nasıl reklam yapmalıyım? Hangi eğitimleri almalıyım? Tüm bu sorunları dert etmenize artık gerek yok. Biz sizin için her şeyi hazırladık. Siz sadece mağazanızı açın ve hemen satışa başlayın. Üstelik tüm eğitimler ücretsiz.
Evet değerli misafirler, hakikaten de bu soruları hepimiz e, e-ticaret adım atmaya başladığımız andan itibaren bilmiyorsak bile karşılaşıyoruz. Ürünü nereden bulacağım, işte kargo firmalarıyla nasıl anlaşacağım, şirketi nasıl kurmam lazım filan vesaire. İşte Mağazan Olsun gibi bir platform çıkıyor ve size şöyle bir teklif sunuyor. Size diyor ki e-ticaret mi yapmak istiyorsun? Tamam, e-ticaret yapalım. Peki senin ne yapman gerekiyor? Sen sadece markanın ismine gerek e, karar ver, mağazanın ismini belirle. O saatten itibaren sana lazım olacak tüm altyapı ve üst yapı araçlarını ben sana hazır olarak sunacağım diyor. Nedir bunlar? Hazır bir mağaza. Teknik altyapısı hazır, banka ödeme altyapısı hazır, güvenlik altyapısı hazır, kargo firmalarıyla anlaşmaları hazır ve içinde ürünleri de hazır bir şekilde sana sunuyorum diyor. Ve istersen ayrıca sen de ürün ekleyebilirsin ve hatta sen de buraya e, piyasadaki firmaları kazandırıp tedarikçi olarak ekleyip kazancına kazanç ekleyebilirsin diyor. Bunların hepsinin detayını göreceğiz. Ama buradaki en önemli mesajımız şu. Piyasada her yerde e-ticaret şeklinde yapma imkanınız var ve bir sürü de farklı modeller var. Ama Mağazan Olsun'un en önemli farklılığı değerli misafirler, Bir birey e, mağazan olsun da e-ticarete başladıysa uğraşacağı tek bir olay var. Nedir o dersiniz? Satış yapmak. Ve buradaki görmüş olduğunuz bu çok ağır operasyonlar ve aslında yüklerin hepsini platform sizin adınıza yönetiyor. Siz sadece işin satış kısmı ile ilgileniyorsunuz. Böyle bir kolaylık sunuyor. Peki nasıl bir hizmete sahip olabileceksiniz? Nasıl bir mağazaya sahip olacaksınız? Mağazan olsundaki en önemli nokta kendi mağazanızı inşa ediyorsunuz. Kendi markanızı yaratıyorsunuz. Peki kendi mağazanız nasıl bir şeye benzeyecek ve hangi imkanları tanıyor size? Bununla da ilgili bir otuz saniyelik videomuz var. Beraber bir bakalım.
Nasıl bir mağazaya sahip olacağım ve mağazamda neler yapabilirim? Sizin alan adınız, sizin markanız ve logonuz. İster hazır tasarımları kullan, ister kendi tasarımını oluştur. Responsif tasarıma sahip mobil uyumlu sayfalar, P C, tablet, telefon. Mağazanın tüm kontrolü sende. Kendi menünü, kendi kampanyanı oluşturabilirsin. İster tüm ürünleri sat, istersen sadece seçtiğin ürünleri sat. Kısaca mağazan olsunla yapabileceklerin senin elinde.
Evet değerli misafirler, ilerleyen bölümlerde göreceksiniz hakikaten e, mağazan olsun da kendi mağazanızla, kendi markanızla ne yapmak istiyorsanız, nasıl bir e-ticaret hayal ediyorsanız bunu hayata geçirebilir misiniz? Evet, hayata geçirebilirsiniz. Şimdi en önemli slaytlardan birine geldik. Neden en önemli diyorum? Sistem nasıl çalışıyor ve ne kadar kolaylıkla size bir e-ticaret sunuyor ve e, sistemin e, müşteri açısından da e, kolaylığı ve çalışma sistemi nasıl? Bunu birlikte bir inceleyelim isterseniz, beraber bir bakalım. Kararınızı verdiniz, geldiniz ve mağazan olsundan anahtar teslim bir mağaza satın aldınız ve sistem mağazanızı sizin satışa hazır bir şekilde açtı. Bu saatten itibaren bir müşteri nasıl alışveriş yapıyor ve sistem nasıl işliyor beraber bir bakalım. Mağazanızı açtınız ve bir müşteri geldi, mağazanızdan siparişi geçti değerli misafirler. Müşteri siparişi geçtiği anda tahsilat mağazan olsun tarafından yapılır. Sizin mağazanızın üzerinden sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Sipariş bilgisini alan tedarikçi firma anlaşmalı kargo ile kargo gönderimini gerçekleştirir. Ürünü teslim alan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna dokunduğu anda tedarikçi firmaya, ürün sahibi tedarikçi firmaya ürün ödemesi, siz mağaza sahibine de anında kazancınız ekranda görünür olur. Bu kadar kolay mı? Evet, gerçekten bu kadar kolay değerli misafirler. Buradaki en önemli artı tarafta şu, stoksuz e-ticarette hep anlatılmayan çok önemli bir detay vardır. Cebindeki para kadar ticaret çevirebilirsin. Yani ne demek? Aslında e, Ali'nin malını Veli'ye satıyorsun. Üreticiden alıyorsun, tüketiciye satıyorsun ama aracılık yapıyorsun. E, müşteriden sipariş geldiğinde önce parayı e, ürünü alacağın yere ödemen gerekir ki o ticareti ürünü göndertmeyi sağlayabilirsin.
Ama e, senin cebinde o kadar sermaye yoksa onu gerçekleştiremezsin. Mağazan olsun tarafındaki olaysa sen mağazanı açtığın andan itibaren, satın aldığın andan itibaren bir T L'ye bile ihtiyacın olmaz ticareti yapmak için. İstersen o saat içerisinde beş bin, elli bin, beş yüz bin T L'lik ciro çıksın. Bir kısıtlama yok, onu anlatmaya çalışıyorum. İstediğin kadar bu ciroyu çevirebilirsin. Bu beraberinde neyi getiriyor işte? Malı stoğuna almıyorsun. Ürün senin deponda beklemiyor ve bunun için bir para yatırmadığın için sıfır riskle e-ticaret yapıyorsun. Hiçbir risk almadan e-ticaret yapacağın platform işte bunun için mağazan olsun diyebiliriz. E kolay tarafı, kolay tarafına da baktığımız zaman sen aslında satışı gerçekleştirdin. Gerçekleştirdiğin andan itibaren bir mağaza sahibi olarak görevin bitiyor. O saatten itibaren tahsilattı, faturaydı, sipariş bilgisi, kargo, ödeme, e, velev ki müşteri beğenmedi, iade etti, iade. Bu prosedürlerin hiçbiriyle mağaza sahibi olarak ne yasal olarak bir sorumluluğum var ne de bir iş yükü olarak bir iş yüküm var. Hepsini platform ve tedarikçi kendi arasında çözüyor. Bu kadar da kolay bir e-ticaret modeliyle karşı karşıyasınız. Şimdi nasıl para kazanıyoruz? Ne, hangi ürünleri satarak vesaire, hangi sektörleri satarak para kazanıyoruz? Ee, para kazanma yöntemlerine bir bakalım isterseniz. Aslında olay belli. Mağaza açıyorsun, mağazadan ürün satıyorsun. Bu şekilde para kazanıyorsun. Peki açmış olduğum mağazada herhangi bir sektör veya alan kısıtlaması var mı? Ürün kısıtlaması yok değerli misafirler. Sınırsız kategori, sınırsız sektörü biz size hazır olarak açıyoruz ve şu an itibariyle bin yedi yüz ellinin üzerinde tedarikçinin otuz beş binden fazla ürünü sisteme yüklü olarak sizin mağazanızda geliyor. O saatten itibaren siz işte videoda da anlattığı gibi istediğinizi satıp istediğinizi satmamakta özgürsünüz. Peki sattığınız zaman ne kadar para kazanırsınız? Satışı gerçekleştiriyorsunuz. yüzde kırka varan, yüzde elliye varan oranlarda kazançlar elde ediyorsunuz. Neye göre değişiyor bu oranlar? Tabii ki ürünün ve e, o sektörün karlılığına göre. Yani atıyorum bir e, gıdada yüzde ona kadar kazanabiliyorken kozmetikte bu oran yüzde kırk, yüzde elliye kadar bulabiliyor. Yani siz yüzde kırk diliminden bin T L'lik bir ciro gerçekleştirdiniz diyelim. Ne geçer hesabınıza? dört yüz T L. Bu kadar e, e, şey midir? Kolay mıdır? Evet, bu kadar kolay ve basit bir şekilde hesaplayıp takip edebiliyorsunuz değerli misafirler. Birinci noktası burası. Sistemin içerisindeki hazır ürünleri sat ve direkt bundan kazanç elde et. İkinci bir yöntem daha var. Bu da çok çok e, dünya genelinde aslında yeni bir olay. Siz direkt hazır mağazanızı açtığınız andan itibaren sistem size şu imkanı da veriyor. Sen eğer vergiden muafiyet belgesi veya vergi kaydı belgen varsa mağazana kendi ürünlerini koyup bunları da satabilirsin. Ama bunun dışında piyasadaki tedarikçileri ekleyip buraya onların ürünlerinin burada satılmasına aracılık yapıp bu işi de kazanca çevirebilirsin. Ee, anlaşmış olduğunuz bir firmanın ürünlerini mağazanıza yüklediniz. Kendi mağazanız üzerinden sattığınızda para kazanıyorsunuz. Bu gayet doğal ve anlaşılabilir bir olay zaten.
Ama buradaki en enteresan taraf şu, siz bağlamış olduğunuz tedarikçinin ürünlerini mağazanıza yüklediğiniz andan itibaren şu an itibariyle bin üç yüz yetmiş beş mağazada da bu ürün satışa çıkar. Peki bunun size faydası ne? Bunun size faydası o ürünü hangi mağaza satıyorsa satsın o saatten sonra sizin için hiçbir şey değişmez. Sizin için değişen tek şey her satıştan pay alırsınız. Yani kazanç alırsınız. Nedir bunun oranı derseniz minimum yüzde üçlük bir kar diliminiz olur. Peki bu dilim neye göre değişiyor? Yapmış olduğunuz anlaşmanın tabii ki karlılığına göre değişiyor. Ama buradaki en önemli detay ürünü sen bul, tüm mağazalar satsın, sen tüm satışlardan kazanç elde et diyebileceğimiz bir model. Çok çok da kıymetli ve çok çok da önemli şu aşamada. Evet. Peki bu işi yaparken ben nasıl yapabilirim soruları olacak kafanızda ve karar vermekte zorlanacağınız durumlar var. Bu noktaları isterseniz sizin için biraz kolaylaştıralım. Burada mağazayı aldığınız andan itibaren yalnız değilsiniz ve direkt bunlarla ilgili destekler alıyorsunuz değerli misafirler. Nedir bu? Size bir yönetim paneli açıyoruz. Bunun içerisinde bir akademimiz var. Akademiyi bir kütüphaneye benzetebilirsiniz. Video, P D F, rehber, doküman burada hazır olarak karşınıza çıkıyor ve sunuluyor. Oradaki videolardan ve rehberlerden işinizi yapabiliyorsunuz, kılavuzlardan. E, bunun dışında destek istediniz ve anlık böyle destekler aradınız. Var mı böyle mekanizmalar? Var. Telegram, Instagram, Facebook, WhatsApp, YouTube gibi canlı mekanizmalar inşa ettik ve burada tecrübeli danışmanlarımızdan direkt sorularınıza anlık dönüşlerde buluyorsunuz. Peki ben bunun eğitimini nasıl tamamlayacağım? Eğitim için herhangi bir ücret veya masrafa girecek miyim? Hayır, herhangi bir ücret ve masrafa girmeyeceksiniz bunlarla ilgili. Çünkü sistemdeki tüm eğitimler ücretsiz olarak size sunuluyor. Ne konularda eğitim veriyoruz? Teknik konularda eğitim veriyoruz. Nasıl yapılır eğitimleri? E, sosyal medya, e-ticaret eğitimleri, sosyal medya pazarlamada bunu nasıl kullanırsınız vesaire. Bunlarla ilgili eğitimler alıyorsunuz. E, direkt temelden satış pazarlama eğitimleri alıyorsunuz. Çünkü burada müşteriye nasıl ulaşılır, müşteri kanalı nasıl oluşturulur? Ben mağazayı açtım ama mağazaya müşteriyi nasıl çekeceğim? Bunun gibi eğitimleri size hazır olarak sunuyoruz. Yol haritanızı e, belirlemenize yardımcı oluyoruz. E, firmalarla çalışmak istiyorsanız tedarikçi bağlamakla, bir tedarikçi nasıl bağlanır, sisteme nasıl alınır, sistemde nasıl ciroları arttırılır gibi birçok hizmeti de burada beraberinde buluyorsunuz değerli misafirler. Yani kısacası aslında mağazanızı açtığınız andan itibaren nasıllarınıza cevap bulacağınız çok farklı hizmetleri burada e, birebir göreceksiniz. Hem e, tekrar tekrar seyredeceğiniz videolar sayesinde hem de her hafta yapılan canlı eğitimlerle beraber görmüş olacaksınız. Peki ben böyle bir mağazaya, böyle bir hizmete nasıl sahip olacağım? Değerli misafirler, buradaki en önemli nokta şu. Böyle bir mağazaya, boş bir mağaza almıyorsunuz. Bu şekilde değerlendirmeniz çok çok kıymetli. Çünkü normalde bir e-ticaret mağazası alsanız bunun her şeyini sizin donatmanız lazım. Yani siz yazılımı alırsınız. Yazılımınızı aldığınız andan itibaren kargosuydu falan başta saydık zaten, tekrar saymayalım bunları. Bunların hepsiyle siz uğraşırsınız. Ama burada anahtar teslim size bir hizmet sunuyoruz, mağaza açıyoruz ve bu mağazayı da sizin adınıza yönetiyoruz. Siz sadece satışı yapıyorsunuz. Peki böyle bir mağazayı ne kadarlık bir bedelle alıyorsunuz? iki bin beş yüz T L'ye sahip oluyorsunuz değerli misafirler böyle bir mağazaya. Sadece iki bin beş yüz T L'ye sahip oluyorsunuz. Sahip oluyorsunuz diyorum çünkü Kiralama bedeli gibi her yıl iki bin beş yüz ödediğiniz bir sistem değil. Bir kere alıp ömür boyu kullanıyorsunuz. Yılda bir defa sadece bir masrafınız olur. Sunucu bakım hizmetleri, hosting hizmetleri ve mağazanızın güvenliğini sağlayan uluslararası S S L sertifikaların ücretleri. E bunun da bedeli nedir derseniz üç yüz doksan T L, bilginiz olsun diye söylüyorum. İlk yıl sadece ödeyeceğiniz rakam budur. Ee, bunun dışında başka bir şey ödemezsiniz. üç yüz doksan T L'yi hediye ediyoruz bunun içinde. İkinci yıl karşınıza çıkacak meblağ böyle bir rakamdır. Şimdi bu, bu şartlarda bir e-ticarete başlıyorsunuz ama bu şartları da daha da böyle e, size heyecanlandıracak bir noktaya getirdik bugün itibariyle ve sınırlı sayıda bir kampanya başlatıyoruz. Şu saat itibariyle direkt e, satın alma veya harekete geçebilirsiniz. Çünkü başladı şu dakika itibariyle. Nedir bu derseniz sadece yüz tane mağaza için, yani yüz satışla kısıtlı değerli misafirler, e, iki bin beş yüz T L'lik mağazayı yüzde yirmi indirimle iki bin T L'ye alıyorsunuz. Ve şu dakika itibariyle direkt bunu alırsınız. Peki e, ne kadar sürecek bu derseniz ayın beşine kadar sürecek, e, Ekim'in beşine kadar ama yarın da bitebilir. Yani burada ayın beşine kadar sürecek deyip bu şekilde kafanızda kalmasın. yüz adetle sınırlı bu kampanyamız e, ve yüz adet bugün bitti diyelim. Bugün itibariyle tamamen bu fiyat e, geçerli olmayacak artık. Hafta sonu bitti diyelim. Hafta sonu itibariyle geçerli olmayacak. Burada hızlı bir şekilde bunu avantaja çevirip e, gerçekten hem de şöyle bir ekonomik ortamda e, gerçekten güzel bir indirimle, güzel bir kampanyayla bundan faydalanıp hemen mağazanızı açıp harekete geçebilirsiniz. Peki, kısaca isterseniz bir özetleyeyim, daha sonra da mağazayı nasıl alacağınızla ilgili e, ben size yönlendirmemizi yapmış olayım. Sonradan katılan mutlaka bir sürü misafirimiz oluyor. Onlarla ilgili aslında bir sürü de bilgi verdik. Özetleyecek olursak mağazan olsun nasıl bir e-ticaret sunuyor? Bununla ilgili otuz saniyelik bir videomuz var yine.
Hemen satış yapmaya başlayın. Kolay e-ticaretle şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan, ürüne para bağlamadan, stok, depo, tahsilat, fatura, kargo, muhasebe gibi süreçlerle uğraşmadan, teknik bilgi veya bir yazılımcıya ihtiyaç duymadan, kendi markanızla hemen satışa başlayın ve yüzde kırka varan kazanç sağlayın. Üstelik tüm eğitimlerden ücretsiz faydalanın.
Evet değerli misafirler, aynen bu kadar kısalıkta bir olay aslında. Direkt hemen satışa başlayabilir misiniz? Başlayabilirsiniz. Yok fatura bastır, yok şununla uğraş falan vesaire, hiçbir şey olmadan Hemen satışınıza başlayabilirsiniz. Peki nasıl alacağım bu mağazayı? Mağazayı almakla ilgili sizi buraya davet eden arkadaşlarımıza dönüyorsunuz kendilerine. Ben mağazamı satın almak istiyorum diyorsunuz. Hemen size bir link gönderiyorlar. O linke tıklayarak ister havaleyle gönderebilirsiniz, ödemenizi yapabilirsiniz. Kredi kartıyla, ister tek çekim, isterseniz vade farkıyla dokuz takside bölerekten hemen mağazanızı satın alabilirsiniz. Mağazanızı satın aldığınız andan itibaren bütün eğitim gruplarına, iletişim gruplarına dahil olursunuz. Ücretsiz bir şekilde bunlardan faydalanmaya başlarsınız. Hatta yarın da e-ticaret yol haritamı eğitimine de direkt katılırsınız e, aldığınız andan itibaren. Peki ne zaman satış yapmaya başlarım Ali Bey derseniz, satış yapmaya başlamakla da ilgili yirmi dört saat sonra ilk satışınızı yapacağınız şekilde biz sizin mağazanızı size teslim ediyoruz. O saatten itibaren direkt ilk satışınızı yapıp ilk alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde hızlı mı? Evet, bu şekilde hızlı yirmi dört saat içerisinde şirket kurmadan, ürün bulmadan, ürüne para bağlamadan hemen direkt e-ticaret hayatınızı başlatabilirsiniz. Evet. Normal anlatımımız, bilgilendirmemiz buraya kadardı değerli misafirler. Bu arada da yüz kişi olmuşuz tahmin ettiğim gibi. Umarım sondaki o kısa video herkes için e, güzel olmuştur, faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Siz şimdi sorularınızı yazabilirsiniz değerli misafirler buradan. Ben size örnek mağazalarımızı ve bugüne kadar işte açılmış örnek mağazalar derken hepsi bizim değil aslında. Yani bizim derken mağaza sahiplerimizin, yani sizin gibi buraya katılıp daha önce kendi mağazasını açan mağaza sahiplerimizin mağazalarından da örnekler göstermiş olacağım birkaç tane. Evet, bunlara bir bakalım. Şimdi e, direkt kararı verdim ve mağazamı satın aldım. Karşıma nasıl bir şey gelecek? Bunu şimdi görme imkanım var mı derseniz, evet, şimdi görme imkanınız var. Aynen direkt monimore nokta com bizim standart özelliklere sahip bir mağazamız. Buraların hepsini değiştiriyorsunuz. Bunu baz almayın. Birazdan göreceksiniz zaten. Siz de kendi üst banner'ınızı koyabilirsiniz buraya. Direkt mağazayı satın aldığımda nasıl bir tasarım gelecek, nasıl bir mağaza gelecek, hangi kategoriler gelecek dersiniz. Tüm kategoriler geliyor. Kendi logonuzu koyup hemen yayına başlıyorsunuz. Bütün ana kategorilerin e, bannerların hazır olarak yayınlandığını göreceksiniz. Bu, bu şekilde yanda alt kategoriler dahil tüm kategorilerin size açıldığını ve satış yapabildiğinizi göreceksiniz. E, alt tarafta sektör bannerları ve hareketli bannerlar yapabiliyorsunuz. E, sistem içerisinde özel filtrelemeler yapma şansınız var. Haftanın kampanyaları nedir bunlar derseniz mesela iki al, üç al, iki öde gibi mesela. Direkt bu şekilde sadece sizin mağazalarınıza özel tedarikçilerin yapmış olduğu kampanyalar var. Bu kampanyalardan faydalanabiliyorsunuz. En çok satanları ben görmek istiyorum. Bunları çekebilir miyim e, sistemden deyip. Evet, bu şekilde çekebiliyorsunuz. En çok satanlar size sergileniyor. Farklı tasarım e, varyasyonları kullanabilir misiniz? Mesela üçlü box banner dediğimiz farklı bir tasarım versiyonu. Bunu kullanma şansına sahipsiniz. Birazdan zaten göreceksiniz farklı şeylerde.
Anne bebek kategorisi, ev yaşam kategorisi gibi aklınıza ne geliyorsa bunların hepsini sunuyorsunuz. Peki sadece ürün mü satabilirim? Hayır, hizmet de satabilirsiniz. İşte bir kahvaltı salonunun kahvaltı fırsatını, bir tur şirketinin tur fırsatını, bir otelin konaklamasını, bir restoranın akşam yemeğini de aklınıza ne geliyorsa bunların hepsini de burada hem bağlayıp hem de satma şansına sahipsiniz değerli misafirler. Tüm sistem güvenli ödeme altyapısına sahiptir ve yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle çalışan müşteri hizmetlerini de bizim vermiş olduğumuz bir e, sisteme sahip oluyorsunuz. Ve e, tüm mağazalarında sertifikalarını buradan takip edebilirsiniz. Şimdi bu hazır tasarımda. Ve siz bu hazır tasarımda istediğiniz gibi değişiklik yapabiliyorsunuz diyoruz biz. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu kullanmak istemediniz. Ben kendime özgün bir tasarım çıkaracağım ve kendime özgün bir e-ticaret yapmak istiyorum. Mümkün mü? Mümkün. Onun bir örneği mesela turuncu alışveriş nokta com. Direkt Orhan Bey'in mağazası, bizim mağaza sahiplerimizden. Ve burada gördüğünüz biraz önce menüler yandaydı değerli misafirler. Şimdi aşağıda. Renk farklı başka bir renkti. Şu an başka bir renk. E, bannerlar deseniz tamamen değişmiş. Burada çok daha farklı bir şekilde bir pazar yeri modeli gibi bir banner çalışması yapılmış vaziyette. Ve tamamen yan tarafta olan e, kategorileri de burada üstte görüyorsunuz. E, burada tamamen oradaki hiçbir kategoriyi kullanmayıp kendi kategorilerini oluşturmuş vaziyette sağlık ve bağışıklık üzerine çok kar getiren, karlılığı yüksek alanlar, bunları seçmişler. İşte direkt e, kahve lezzetleri, mutfak lezzetleri vesaire, işte kadın giyim gibi istediğiniz kategoriyi belirleyebilir misiniz? Belirleyebilirsiniz. Bir örnek dediğim gibi bu şekilde kendi alanınızı oluşturabiliyorsunuz. Her tarafı değiştirme şansına sahipsiniz. Şimdi iki tane firma örneği de göstermiş olacağım. Yani sadece kendi ürününü satan mağazalar. Mesela direkt geldik fulya hanımın çiftliği nokta com. Nasıl bir altyapı olduğunu göstermek için bu örnekleri sunuyorum. İstediğinizi yapabiliyorsunuz çünkü. Fulya Hanım'ın çiftliği nokta com'da bir şarküteri, yani bir işletme mağazası gelip kendi kategorilerini oluşturup, kendi ürünlerini yükleyip ve bu ürünlerin dışında başka hiçbir ürün satmayan bir mağaza. Bu şekilde bir mağaza yapabilir mi? Evet, yapabilir. Ve sadece kendi ürünlerini yükleyip bu şekilde kendi ürünlerini sisteme e, yükleyip mağazasında satışa çıkarabiliyor. Ama bakın burada çok önemli bir olay var. Fulya Hanım'ın çiftliği örneğin bu zeytini mağazasına yüklediği andan itibaren sadece onun mağazasında görünmez, bin üç yüz yetmiş beş mağazada daha görünür olur. Bir işletme için müthiş bir imkan. Personel çalıştırmadan, ekstra reklam masrafına girmeden birçok vitrinde, birçok mağazada ürününü aynen bir pazar yeri modeli gibi satışa çıkarmış oluyor. Bu şekilde de görüyorsunuz istediğiniz gibi renklerle falan vesaire oynanıyor. Son yeni mağazalardan birisi, mesela değişik tasarım neler yapılabiliyor diye onları görmeniz için açtım. hediyem bende nokta com.
Direkt benzeri olmayan ürünler üreten bir e, üretici, bir aslında handmade dediğimiz var ya, el yapımı ürünler. Bu şekilde bir mağaza siz de oluşturabilirsiniz. İstediğiniz gibi böyle bir tasarım yapıp direkt görüyorsunuz sadece e, aksesuar üzerine, hediyelik eşya üzerine, hediyem bende deyip sadece bu alan üzerine fixlence kendi mağazasını açabilir mi bir insan? Evet, açabilir bir kişi. Ve bu şekilde de oluşturulmuş vaziyette fark ediyorsanız bununla ilgili de bir blog oluşturup müşteri çekeceği işte kanallarda e, yaratmış vaziyette. Şimdi mağazalardan dediğim gibi çok fazla örnek var. Ben beş, e, birkaç tane seçtim. Bunları size gösterdim. Peki ne, neler yapıyorum arka tarafta da? Ben ne, hangi hizmetleri alabiliyorum? Mağazanızın bir de back office'i var değerli misafirler. Bu back office'te de satışlarınızı takip edebiliyorsunuz. Cirolarınızı takip edebiliyorsunuz. Karlılığınızı takip edebiliyorsunuz. E, gelen siparişleri ta görebiliyorsunuz vesaire. Bunların hepsine bakma şansına sahipsiniz. Burada da size hazır olarak sunuluyor. Direkt burada satış raporlarını görüyorsunuz. Sistemde tedarikçiler var. Hangi ürün kaç kazandırıyor, karlılıkları nedir? Bunların hepsiyle ilgili bilgi sahibi olmakla da ilgili direkt e, burada tedarikçi raporu var. Bu tedarikçi raporunda bu bin yedi yüz elliden fazla tedarikçinin ürünlerini, karlılığını, aldığı puanı e, direkt hepsini filtreleyip bu şekilde istediğiniz tedarikçiyle de çalışıp, isterseniz hepsiyle de çalışabiliyorsunuz tabii. Ayarlama şansına sahipsiniz. Ve burada diyorsunuz ki mesela bana en çok kazandıranları ben görmek istiyorum ya da ücretsiz kargo olanları, bunları getir. Bunları direkt e, ekranınıza alabiliyorsunuz. Bunları sergileyebiliyorsunuz. Ve bu şekilde de hepsinin şeyini yapma durumuna sahipsiniz. E, incelemesini yapma durumunda sahipsiniz. Röntgenini çekme. Burada görüyorsunuz değerli misafirler, mesela bir U V C cihazı yüzde kırk altı primi ta-, tanımış. Ne demek bu? Yani siz mağazanızda bu U V C cihazının satışını gerçekleştirdiğinizde yüzde kırk altı kar ediyorsunuz. Yani bin T L ciro yaptınız diyelim bu ürünlerden. dört yüz altmış T L'yi hesabınızda, ekranınızda görüyorsunuz değerli misafirler. Böyle bir imkan. Bunların hepsine bakma şansına sahipsiniz. Buradan inceleyebilirsiniz. Peki hemen mağazamda neler yapıyorum? Yazılımla ilgili bazı örnekleri size verelim. O kadar çok nokta var ki fark ediyorsanız bazılarını açmıyorum bile. Direkt buradan geldiniz, mağazanızı özelleştirmek istiyorsunuz. Neler yapabiliyorsunuz? Favicon'undan, logosundan, site başlığınızdan, anahtar kelimelerinden, tüm altyapı S E O uyumludur bu arada, bilginiz olsun, hem responsive uyumlu. Ee, Google açıklamanızdan, Google Analytics kodunuzdan, e, Search Console kodunuzdan, Tag Manager'ınızdan, e, işte Yandex'ti, Alexa'ydı, Facebook Domain doğrulamaydı, Facebook Pixel'di. Bütün marketing araçlarını kullanabileceğiniz altyapı size hazır olarak geliyor. Hiçbir opsiyonel değil. Ve burada da mağazayı istediğiniz gibi filtreliyorsunuz. Tüm kategorileri satıyor bu mağaza. Ama isterse sadece anne bebek ya da hediyelik eşya yapabilirdi bu mağazayı. Bunları belirleyebilirdi.
Burada geldi tüm ürünleri sergilemesine rağmen dedi ki bazı ürünlerden rahatsızım. Resmi güzel değil, fiyatı yüksek. Ben bunu ürün bazında engelleyebilir miyim? Engelleyebilirsin. Veya bir tedarikçi var, rekabetçi bulmadı ya da çalışmasını, puanını yeterli bulmadı. O tedarikçiyi burada engelleyebilir mi? Engelleyebilir. İstediğiniz gibi kendi satıcılarınızı, kendi mağazanızı tamamen tasarruf sizde. Böyle bir altyapı var. Burada da mağazanızın tüm renkleriyle oynayabiliyorsunuz. Sosyal medya hesaplarınızı buraya entegre edip direkt yayına geçebiliyorsunuz değerli misafirler. Burada hızlı bir şekilde anlatacağım tarafı burası. E, design kısmında nasıl design yapıyorum? Herhangi bir yazılımcıya falan ihtiyacım var mı? Yok. Direkt ama böyle de yaptıranlar var mı? Var. Yani tasarımcıya falan vesaire. Burada bütün sayfaları değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama en çok değiştirilen yer ana sayfa. Buradaki ana mantıkta bir blok satır mantığı var. Direkt bu blok satır mantığında da işte bir, iki, üçüncü sırada ne gelsin, ben neyi göreyim diyorum. Mesela en çok satanlar, direkt en çok satanlarla ilgili bir banner. Sistemden en çok satan ürünleri getir deyip istiyorum. Ve direkt işte ekranda da gördüğünüz gibi en çok satanlar ve en çok satan ürünleri bana sistem anında sergiliyor. Böyle bir çalışma mantığı var, yapısı var. E, menü oluşturma o kadar çok yenilik getirdik ki siz buraya gelip bu sistemin verdiği hiçbir menüyü kullanmayacağım diyorsunuz. Örneğin e, direkt bitkisel ürünler üzerine bir şey yapıyorsunuz ki var böyle mağazalar şu an. Bitki çayları, bitki suları, işte faydalı macunlar vesaire tamamen o, o, bunlardan oluşacak kategorilerinizi de kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Yani hazır kategorileri de kullanmak zorunda değilsiniz ve bunları da sürükle bırak mantığıyla istediğiniz yere alabiliyorsunuz. Dinamik kampanyaları önemsediğim bir yer, orayı da göstereyim. Mesela ben direkt özel bazı beğenmiş olduğum bütün ürünleri bir araya almak istiyorum mağazada. Böyle bir şey mümkün mü? Evet, dinamik kampanyayla bunu yapabiliyorsun. Kendi kampanya modülünü oluşturabiliyorsun. İstediğin, beğendiğin tüm ürünlerin hepsini bir araya da getirip sizin için seçtiklerimiz diye bir bölüm oluşturabilirsin. Sağlık, bağışıklık diye bölüm oluşturabilirsin. İstediğiniz gibi bunları yapabiliyorsunuz. Eğitim bölümünden de bazı konu başlıklarını göstereyim ve daha sonra soru cevaba geçelim hemen. Aslında burada olayımız basit. Hiç e-ticaret bilmiyorum. Ben bu işi yapabilir miyim? Yapabilirsin. Çünkü buna göre hazırlandı program ve bu şekilde de bir sürü örnek var şu an e, bizde başarılı, başarıya ulaşmış. E, hadi başlayalım kılavuzuyla nasıl alışveriş yapılır? Nasıl site ismi alınır? Da bu en alt temellerden girerekten mağazada ne nerededir, nasıl yüklenir, Facebook nasıl girilir, ürün girişi nasıl yapılır, tedarikçi nasıl bağlanır vesaire hepsini öğrenebildiğiniz bir kütüphane ve canlı eğitimlerle desteklenen bir e, altyapı sunuyoruz. E, burada da ne arıyorsanız bulunuyor ve sürekli de lazım oldukça her şey de buraya ekleniyor ve bu kütüphane sürekli büyümeye de devam ediyor sizler için. Ve size de tabii ki bunlar ücretsiz bir şekilde açılıyor değerli misafirler. Evet, şimdi